Bu ne ya abi?
ようこそ、私のソウルソサエティへ。私の霊圧で自壊しろ。
Aa, Okan abi geldi. Oğuzhan. Aleykümselam Okan abi, nasılsın? Kankam şuralara bakabilir misiniz? Bota gank sikinti abi. Soloya belki atarım. Soloda da şey var. Bu trollüyor mu ya?
D
Gir abi.
G C A
Gir, onun canını sıkak biraz.
C
Bizim bir tane vuramadı. Ne açtıysa, hangi skill açtıysa. Q açmışsın kanka, en başta ataydın ya.
M G B D M
Abi Miss Fortuna harbi bronz.
M
O, tamam abi yeter daha. Git git X P'de geri kalma.
A R I C
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Canı yüksek tutacağım.
A
Kha'Zix Counter Jungle yapabilirdi ya abi. Hiç dikkat etmedim abi ona ya. Chat'e bakıyorum arada da. Şu chat'i ekrana almanın bir yol- yolu falan yok mu ya? Ya da akşam deldi, flash attı herhalde o.
G C
Abi o Counter Jungle yaparsa bizim de o kadar Diana oynamışlığımız var. Buradan gideriz.
C
Bakalım, yok. Şuraya bir totem atalım. Atamadım totem. Neyin ya?
A B C A B
Kanka Archelius'u izliyorsunuz. Bilmem Challenger kaç L P olan adamı izliyorsunuz. Geliyorsunuz Vlad deniyorsunuz. Yani Vlad ya bir de şöyle bir sıkıntısı var. Kötüysen oyunda A P Heroes'u oynamayacaksın. A P A P Heroes'u oynarsan içinden geçerler. Yasuo'nun W'su var mıdır acaba?
A beş B amına koyayım yani.
W'su yokmuş.
A
Flash'ını da aldım.
iki,
Onu da aldım. Ben ben de flash atarım.
üç,
Aynen abi, onu değiştirdiler ya.
A C D B B A C D B B B C.
Abi ne diyorsun? Çıkar mı buradan bir şey?
Geçiyoruz oğlum. Nasıl amına koyayım ya?
Kanka coverlıyorum. Farmını al git. Puşla git. Puşla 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 şurayı. Puşla git.
C'de mi işte? Bir, iki, üç, beş,
O kadar da açılma kanka ya.
dört,
Üzerler. Seni üzerlerse de beni üzerler.
dört,
Bottaki o şey ne öyle ya? Yamyam gibi dizmiş.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ve her türlü kazanırız abi, ben şu an aktif oynamam oyunu da. Sıkıntı şu. Mis gibi oradan Red'imi de çaldırttı. Adamın aklına bile gelmeyecek şeyi yaptırttı ya. Çık oradan çık.
üç B dört beş altı yedi sekiz
Abi Allah aşkına oyna şuraya, oyna oyna. Flash'ı vardı. Flash niye atmadıysam. Şimdi alt orman almazsam levelde geri düşeceğim. Oradan bir şey çıkmazsa da tam göt olacağım. Kha'Zix kayıp. Ultim yok ama abi. Geldim abi. İtemim bitti. Base atayım, itemi alayım. Oradan şeye piklerim.
Şeyden tut.
Aynı bokun lacivert oldu amına koyayım. Ben base'den çıkana kadar.
On yedi yirmi dokuz.
Kanka ona değil değil. Buraya. La Murat'ın farm kaç? seksen beş. Ne ama ne? Ne? Ne kanka? Sikimin oyununu. Sonra gel bana S S at. Oynama amına koyayım o zaman o kadar ileride. Neye girdiğimi görüyorsun. Kör gözünü. s- Biliyorum abi.
İlkin sorun birinin
Ultima on dört saniye var abi. M F ona da ölüyordu amına koyayım. Ben bu üst ormanı döneyim abi. Ejder'e pikleyeceğim. Be- Base atıp item bitiyor, Ejder'e pikleyeceğim. Akşam da Rea vardı aslında. Rea atsaydı çalma ihtimali vardı da.
Kanka bu adama nasıl ölüyorsunuz amına koyayım ya? Yetişmesem ölecek ya.
kırk üç kırk beş
Bir yeni çıkan zırtapoz var ya. Ha, Atakan'a giriyorlar. Ben siktim ki orayı. Ben bunu ormanda ya- rahat bırakmam ki hocamla duramazsın o ormanda kanka. Dedim sana duramazsın. Sike sike alacağım bak. Sen benim ormanı al, çalıyordun ya kanka bak. Gözünün içine baka baka çalacağım bu siktimin nefitlerini.
üç on
Aha flag oldu.
bir lira bir
Abi bak, Diana'nın en sevdiğim özelliği. A P kasmadım pek de off tank gibi kastım da yine de siker yani kuleyi. Kanka niye? Ha, bize geliyorlar diye atıyor abi onu ya. Abi ne yaptın? Kazing hala sol adam abi. Ya sokacağım. Anayın. Kanka S S atacağına bir zahmet gelsene amına koyayım. Bu ne ya abi?
Abi daha yeni abi daha yeni görseydin ikisini aynı anda yakalandım. Pusmuşlar ibneler. Şu sonsuz çaresizlik itemi var ya. Savaşta can basıyor abi. Onun canlı sayesinde yaşadım. Ya amına koydum çocuğu. Abi buraya ne yakışır biliyor musun? <laughs> Zhonya. Hiç ölmeyeceğim. Yok abi. Hiç ölmeyeceğim. Abi bu arada Zhonya git değilmiş. Yasuo'nun büyü direnci kasmış. Yasuo'cu.
Orospu çocuğu. Oğlum yol sağlam koy.
Anayın ya o var. Abi hiç kovalamayak. Barona gidek. N F'cim e-sporcu. Ben bir hiçlik değneği çekeceğim de hiçlik değneği değil de şey çekeceğim abi.
Dört. Yani.
Anayın.
Beş.
bin dokuz yüz gold lazım ona da ya.
Yedi,
Öldü ki Veigar orada.
Beş.
Bizim Vlad Veigar'a mı ölmüş cidden amına koyayım? Kha'Zix'e yetişemedim ki amına. Aa daha ejderi var. Kanka senin taretler artık bana işlemez işlemez. Unut artık o taretler boş. Cehennem maskesi de aldım. Büyü direnciniz de yok. Yine de kırıyorum büyü direncinizi. Geç artık o işleri. Bizde Baron buff'ı varmış abi. Ben Baron buff'ını unuttum. Biz hiç ileriye gidemiyoruz ki ama.
Başladığını varsayalım. Ha, iki kırk üç kırk dört.
Chat'e bakamadım da Okan abi bir şey yazmış. Kanka seni kesmeyi çok istiyorum da Kha'Zix'e güvenmiyorum işte. Anayın ya, yetişemedim. E'ye bastım da. Açı aranıyor, açı aranıyor. Kule de vurdu amına koyayım. Kule vurmasa yaşardım orada. Abi üstünde zaten üç K para vermiş. Bir de dayanıklılık itemi çektim abi. Şunu aldım abi. Bunda makber çiçeğinde kill alınca şey oluyor ya, can veriyor ya. Hiç ölmeyecektim. Neyse, bundan klip alıp atılacak şey çıktı, güzel. De Vartune'den hiç bugün video çekip atmadım ya.